Merhaba Hayrunisa'cığım.
Merhaba hocam.
Ee, bugün Türkiye'de Yeraltı Edebiyatı üzerine konuşmak istiyorum ben. Kitap e, iki bin yirminin Aralık ayında çıkmıştı. Ee, ikimiz editörlüğünü yapmıştık ve güzel de bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Şimdi e, bu yeraltı edebiyatı nasıl başladı, projeye e, nasıl dahil oldular arkadaşlarımız, neler yazdık, neler yaptık, onun üzerinde bir konuşalım istiyorum. İstersen sen kısaca bir başla, ben aralara gireyim, olur mu?
Olur elbette hocam. Ee, hocam burada aslında sizinle benim dışımda yedi arkadaşımız daha var. Ee, bunların e, birçoğu e, lisansüstü öğrencisi. Tabii aralarında öğretim üyesi olarak çeşitli üniversitelerde çalışan arkadaşlarımız, hocalarımız da var. Ee, yani e, fikir aslında e, ortak fikrimiz. Yani hep e, birlikte, hep beraberce ekip halinde karar verdik bunu çalışmaya. Tabii e, bin, bizi buna iten en, tö- e, en temel etken e, şey oldu. Türk Edebiyatı'nda bu konu şimdiye kadar e, hep tematik düzlemde ele alındı. Yani kötülük nedir, e, kara edebiyat nedir gibi, ama biz bunun arka planını da irdelemek istedik ve böylece karar verdik.
Evet, evet.
O arkadaşlarımızın isimlerinden müsaade ederseniz ben bahsetmek isterim. İsimlerini de burada anmak isterim.
Tamam, teşekkürler.
E, İlk e, aslında e, ilk yazarımız e, Metin Kaçan'ın Ağır Romanını çalıştı. E, Eren Şahin. E, daha sonra e, Küçük İskender'i çalıştı e, Hafize Şahin. E, Kinyas ve Kayra isimli e, çalışmamız var gene burada. E, Hakan Günday'ın romanı. E, daha sonra e, Özlem Bay Gecede Giden'i çalıştı.
Hı hı.
Gecede Giden isimli çalışmayı. Ve e, Muru, Murat Uyurkulak'ın e, Tol isimli romanı e, çalışıldı.
Tolü var.
E, ve Umay Umay'ın e, şiirlerini çalıştı e, Gökçe Ulus. Daha sonra da e, Ali Can Ökmen'in Kirli Paslı Bozuk romanı çalışıldı ve e, bu Kirli Paslı Bozuk romanını daha sonra da e, konuşuruz. E, iki arkadaşımız çalıştı aslında.
Çalış.
Ali Algül ve Mehmet Medeni Doğan bu şekilde başlamış oldu çalışmaya.
Evet. Şimdi e, istersen e, burada ben bir araya gireyim izin verirsen. E, kitabın Yeraltı Edebiyatı yaklaşık bir, bir buçuk yıllık bir ön hazırlık e, sonucu ortaya çıktığını da e, dile getirmiş olalım.
Hı hı.
E, başlangıçta e, şunu düşünmüştük e, hep birlikte, e, zaman içerisinde zaten fikirlerimizi olgunlaştıra olgunlaştıra, bir beyin fırtınası gerçekleştire gerçekleştire yaptık. Ee, Başlangıçta her ne kadar yeraltı edebiyatının kuramsal çalışmasını veriyor olsak da burada e, çok temel Eee, roman çözümlemeleri yapıldı yeraltı edebiyatına ait ve bu çözümlemelerin hepsinin de çok güçlü kurgular olduğunu da, eee, söylemek istiyorum ben.
Hı hı.
Her biri üzerinde, eee, sadece yazar bir kişi olmuş olabilir ama diğer, eee, roman, şey, eee, kitap yazarlarının da buna dahil olduğunu, fikirlerini belirttiklerini, kendi romanlarıyla ilgili birer karşılaştırma yaptıklarını, bir ön çalışma yaptığımızı da ifade edelim.
Hı hı.
Ali Can Ökmen'in kitabı Haklısın, burada farklı bir şey.
Evet.
Şimdi biz orada, eee, çalışma yaparken şunu anlatmaya, şunu ifade etmeye çalıştık. Eee, aslında bir edebi metin çok çeşitli ve çok farklı bakış açılarıyla okunabilir ve biz de yeraltı edebiyatı olarak adlandırdığımız türe girecek bir metni, Kirli Paslı Bozuk'tu bu. İki farklı, e, araştırmacı tarafından farklı bakış açılarıyla nasıl çözümleriz, çözümleyebilirizin, e, yollarını izledik. Doğru, haklısın, burada onlar var. Ee, burada ben özellikle iki metin üzerinde durmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi Eroin Güncesi'ydi. Bunu sen çalıştın.
Evet.
Ee, diğeri de Ağır Roman'dı, Metin Kaçan'ın, e, metni. Bunlar çok temel metinler ve yeraltı edebiyatı için ilk metinler arasında yer alıyor. O nedenle, e, önemli olduğunu düşünüyorum ben. Diğerleri ise, e, Türkiye'deki modernite algısı, postmodern kurgusunun, e, hangi noktalarda verilebileceğini, bunlara nasıl eleştirel bir bakış açısıyla yaklaşabileceğimizi gösteriyor ki bu anlamda da önemli bence. Şimdi, e, kitapta, e, öyle zannediyorum ki başlangıçta yeraltı edebiyatı kavramı üzerinde çok tartışmıştık hatırlarsan.
Evet.
Acaba biz bu, ııı, kitaba yeraltı edebiyatı demeli miyiz? Yoksa edebiyatta kötülük algısı mı demeliyiz? Yoksa kara edebiyat mı demeliyiz? Çünkü terminoloji çok farklı. Eee, tanımlamalar da çok farklı. Yani içine girince gördük. Yani, eee, Özen Yula'dan, eee, Ha-, Hasan Bülent Kahraman'a varana kadar, Altay Öktem'den Aysu Erden'e varana kadar, Gonca Gökalp Alparslan'a varana kadar yeraltı edebiyatı üzerine tanımlamalar yapılmıştı.
Hı hı.
Eee, ve her birinde de farklı farklı, e, tanım, e, bakış açılarıyla birlikte detayların karşımıza çıktığını görüyoruz. Bunların hepsini zaten kitaba aldık. Okurlarımız eğer merak edip de kitabı alırlarsa, okurlarsa anlayacaklardır diye düşünüyorum ben. Eee, ve şunu fark ettik, artık yeraltı edebiyatı bazı kavramsal anlamda eksikleri içermiş olsa da bu terminoloji dilimize yerleştiği için yeraltı edebiyatını bu şekilde kullanmayı da uygun görmüştük.
Hı hı. Evet.
Hatırlarsan bunu bu şekilde yapmıştık. Eee, tabii burada, eee, isimleri saydın. Eee, yani Hakan Günday, Küçük İskender, Küçük İskender de çok temel bir kaynak bizim için. Var ama, eee, Ali şey Altay Öktem niye yok diye insanlar düşünebilirler.
Hı hı.
Ya da işte diyelim ki Şebnem İşigüzel, eee, niye yok diye düşünebilirler.
İşi güzel.
Zühtü Bayar niye yok diye düşünebilirler. Eee, yine bu yeraltı edebiyatı içerisine girecek pek çok yazar listemizde var. Kitabın içinde de yer alıyor bunlar.
Onun, ııı, nedeni de tamamen, eee, içerikle ilgili bir şey. Eee, yani bizim, eee, çalışma grubu olarak bu kadar kişiden oluşmamız ve her birimizin alabileceği konular bu şekilde olduğu için ümit ediyorum ki yeni baskılarda yeni arkadaşlar da aramıza girecekler. Onlarla birlikte bu eksikleri de yavaş yavaş kapatırız diye düşünüyorum ben. Eee, yine okurlarımızın bu kitapla birlikte, eee, şunu fark etmelerini istiyorum. Eee, sen de çok emek harcadın. Yani kitabın, ımm, ön sözünde, sonucunda, düzenlenmesinde, eee, çok teşekkür ediyorum sana da. Eee, bütün bunlara baktığımız zaman aslında, eee, Türkiye'de, eee, ilklerden biri olduğumuzu düşünüyorum. Eee, yani bizden önce yapılan çalışmalar tabii ki var. Eee, neler var? Eee, tezler var. Eee, bu konuda yazılmış, eee, makaleler var. Eee, ama kitap bütünlüğünde bir bütün olarak hem kuramsal anlamda hem de bu kuram çerçevesinde roman çözümlemeleri açısından ilk olduğunu düşünüyorum ve, emm, Türk Edebiyatı açısından da ufuk geç-, açıcı olduğunu da, eee, zannediyorum. Eee, biraz da o konuda herhalde iddialı konuştum ama, eee, iyi bir çalışma olduğunu da düşünüyorum, evet.
Evet.
Eee, ben bir de şeyi, eee, senden dinlemek istiyorum. Toplam sekiz metin var burada çözümlemesi yapılan.
Evet.
Eee, altısı roman bunların. Eee, şiir çok az.
Hı hı.
İki tane şiir metni çözümledik.
Evet.
Bir Küçük İskender, bir de Umay Umay.
Umay Umay, evet hocam.
Eee, Hafize Şahin ve Gökçe Ulus olmak üzere. Neden sence şiir az da roman daha fazla?
Eee, hocam aslında bizim yeraltı edebiyatı dediğimiz kavram çoğunlukla roman üzerinden ilerliyor. Aslında başlangıcı da, eee, roman üzerinden ilerleyen bir tür, edebiyat için konuşacak olursak. Eee, bu yüzden şiirde bunu örneklendirmek, eee, birazcık daha tespit etmek, eee, zor. Yani, eee, şiir bize roman kadar malzeme vermiyor. Biz de tabii çok tipik olanları seçmeye çalıştık. İşte söylediğiniz gibi Umay Umay, Küçük İskender gibi ama bunun dışında malzeme açısından roman daha zengindi. Tabii sonraki çalışmalarda veya kitabın, eee, sonraki baskılarında elbette yeni isimler de eklenebilir.
Evet, evet, onu Evet, pekala.
Eee, yani genişletilebilir.
Eee, bir de, eee, şunu ifade etmek istiyorum ben. Eee, edebiyatta kötülük dediğimiz algı, eee, yani insanın varlığından, edebiyatın ortaya çıkışından beri var. Eee, kötülüğün merkezi şeytan, şeytanla her zaman insanoğlu uğraşmış. Ama, eee, bizim burada yeraltı edebiyatı olarak adlandırdığımız edebiyat içindeki kötülük, eee, veya kötücül olan modernite sonrası algı, modernizm ve modernizm sonrasında Kötünün nasıl bir metafor haline geldiği ve bu metaforik imgenin romanlarda, eee, ve şiirlerde, yani kurgusal metinlerde nasıl ortaya çıktığı, biz bunun üzerinde daha çok durduk, bunun üzerinde daha çok kafa yorduk. O nedenle bu kitaba, eee, baktığımızda sadece bir yeraltı edebiyatı metni olarak değil, aynı zamanda bir, eee, modernizm eleştirisi ve postmodern kurgu açısından da yaklaşmak mümkün olur diye de düşünüyorum.
Hocam bir de, eee, aslında bu kitapta, eee, şöyle bir, eee, bakış açısı da kullanmaya çalıştık biz. Özellikle, eee, romanların diliyle ilgili. Eee, şimdi elbette işte, eee, argo, eee, yeraltı edebiyatı eserlerinin dili, ondan sonra küfür gibi kavramlar, eee, tartışılıyor ve inceleniyor aslında Türk edebiyatında. Ama, eee, bu kavramlar yeraltı edebiyatı eserlerinin bir özelliği olarak da karşımıza çıkıyor. Eee, çünkü dil de aynı zamanda bir iktidar biçimi, eee, ve, eee, iktidara eleştiri anlamında da dili bozuyor yazarlar. O yüzden özellikle bazı yazılarda, eee, tabii romanların, eee, gerektirdiği, getirdiği ölçüde yazarlar, eee, bu romanların işte, eee, kullandığı, eee, küfürlerden veya kendine özgü, eee, jargondan, kendine özel, eee, alt dillerden, alt kültüre mensup, eee, dillerden de bahsettiler. Bu anlamda da önemli ve yeni bir bakış açısı olduğunu düşünüyorum.
Evet, yani, eee, dile yapı bozucu bir yaklaşımla yaklaştığımızı ifade ediyorsun.
Hı hı.
Haklısın. Eee, şunu da söyleyelim. Eee, bizim bu kitabımızı ele alan bir kişi, eee, eğer hani bu kitapta işte sarhoşlar, yer altında yaşayanlar, kötü insanlar, katiller, acımasızlar, eee, gibi tiplemeleri görmek istiyorlarsa ya da işte diyelim ki yeraltının bazı mekanlarını, eee, gizemli yerleri, kötü olan yerleri, eee, anlayabileceklerini veya, eee, onları tanımlayabileceklerini zannediyorlarsa yanılacaklar.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bizim amacımız, eee, ne tiplemelerde, ne mekan oluşumunda, ne de biraz önce senin söylediğin gibi dil anlatımında, eee, bunları yüzeysel bakış açısıyla vermek değil. Eee, buraya, burada ele aldığımız her konunun, her kavramın altını modernizme ve, e, modernite, modernizm eleştirisine bağlamak. Onlarla ilgili yapılabilecek, e, kuramsal, e, tabanlarda bunların birer karşılığını gösterebilmek olmuştu. O nedenle bunu okuyanların da, e, baktıklarında böyle bir, e, altyapıyla karşılaşacaklarını, yüzeysel kavramlarla uğraşmadığımızı bilmelerini de istiyorum. Onları da hatırlatmak istiyorum. Evet.